Herkese merhaba değerli Siyah Futbol dinleyenleri ve izleyenleri. Bu videoda ben Volkan Gürler ve yayıncı arkadaşım Burak Soykan'la birlikte Trabzonspor değerlendireceğiz. Lafı fazla uzatmadan topu sana atmak istiyorum Burak. Trabzonspor'la ilgili ne demek istersin bize?
Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde inanılmaz bir performans sergiliyor. Doğru yönetim, doğru transfer ve doğru hoca kombinasyonunun Türkiye Ligi'nde, bırak Türkiye Ligi'ni, dünyada neler yapabileceğini gösteriyor bu üçlü kombinasyon.
Bazı
Müthiş bir başkanları var. Müthiş bir teknik kadrosu var ve çok iyi futbolcu ruhuna sahip oyuncuları var.
topluluk var. Bazen işte bu dediğin tutuyor, bazen tutmuyor.
Topluluk var.
Beşiktaş'ta tutmadı mesela. Belki başka takıma gitseydi tutmayabilirdi. Şimdi bir de büyük camia olunca, gerçi Trabzon'da büyük camia da İstanbul takımı ve büyük camia olunca biraz daha zorlaşıyor bu işler.
Tabii.
Trabzon'da daha iyi bir şekilde yapabildi. Bak milli takımda da mesela başaramamıştı.
Ya şimdi Pjanic transferiyle Marek Hamsik transferini ben Pjanic transferi tabii ki daha büyük görüyorum yani. Tam Marek Hamsik de çok büyük bir oyuncu. Efsanevi bir oyuncu. Ama yani mesela Pjanic tutmadı Beşiktaş'ta. Olmadı. Ama Hamsik oldu.
Çok çok iyi bir şekilde hem hamlıyor hem de hamsi yani. Çok güzel şeyler var değil mi? Hamsi, hamsik yani
Hamsi. Hamsi'yi yedirmeyi seviyordur belki.
yediriyordur. Buğulayıp buğulayıp. Neyse konumuz hamsi buğulama değil şu anda.
Tabii.
Konumuz Uğurcançakır.
Trabzonspor Uğurcançakır ya çok iyi kaleci. Çok iyi kaleci yani.
Şu anda tartışmasız Muslera da gelse Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Evet, en iyi kalecisi şu anda Uğurcançakır.
Muslera'nın şu anda sakatlanmadığını düşün, yine şu an Uğurcan derim hala.
Kesinlikle katılıyorum sana. Hani ben bir Galatasaraylı olarak tabii ki Muslera'dan daha iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum bu sene. Vallahi çok iyi bir kaleciye sahip Trabzonspor.
Müthiş ya, müthiş.
Türk milli takımı da öyle.
Vallahi sana şunu söyleyeyim mi? Menajerliğe alıyorum. İngiltere Premier Ligi'nde oynatıyorum. Sırıtmıyor. Sırıtmıyor.
Sırıtmaz.
Altay da sırıtmıyor.
Sırıt.
Altay da o kadar sırıtmıyor. Ama Uğurcan olunca ya Tottenham'da Mottenham'da oynar, onu demek istiyorum ben yani.
Evet, evet. Trabzonspor'da ben Abdullah Avcı'nın yani bir hocalık performansını müthiş buluyorum yani. Ah işte ah Ahmet Hoca ah. Ahmet Nur Çebi'ye buradan saygılarımı iletiyorum. Bir hocaya sabır gösterilmesi gerektiğini Trabzonspor gösterdi ve meyvesini topluyor.
Ah ya, ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Ben hiçbir şekilde
Finans konusunda bu kadar iyisin ama oyuncu topluluğu ve hocalar üzerinde de bu kadar başarısız bir başkan olamaz ya.
ben hiçbir şekilde bak Beşiktaş'a geçiyor şu anda konu da Abdullah Hoca aslında konumuz.
Yine konu geliyor Beşiktaş'a da kusura bakma.
Abdullah Avcı'nın ben Beşiktaş'ta kalmasını istiyordum.
Hı hı.
Başarısız olduğu halde istiyordum. Çünkü bu ışığı ben cidden ve cidden görüyordum. Seninle de konuşuyordum. Hatta WhatsApp gruplarımızda da konuşuyorduk.
Evet, evet biliyorum.
Ama işte lanet olası bir kültür var büyük takımlarda. Sabır yok. Ya bu ülkede Fatih Terim'in ilk yarıyı bitiremeden kovulduğu bir dönemde biz neden bahsediyoruz?
Evet, evet, evet.
Abdullah Hoca ah ah diyorsun da yok yani.
Neyden bahsediyorsun?
Ne yazık ki Türkiye'mizde böyle.
Yok.
Umarım bunlar değişir. Umarım bu işler değişir.
Peki sana bir soru. Abdullah Avcı şu anda kaçıncı sıradadır en iyi teknik direktörler sıralamasında Türkiye'de?
Şu an Türkiye'de birinci şu anda canım. Ya zaten ona aday olacakların hepsi işsiz ki şu anda. <laughs> Değil mi?
<laughs> Doğru.
Hull City'ye teknik direktör çıkartıyoruz yani. Bütün işsizler Acun'un aldığı, Acun Ilıcalı'nın aldığı Hull City'ye gider yani.
Evet, evet. Evet, doğru. Doğru.
Şu anda Abdullah Hoca'dan daha alası yok ki zaten.
Yok abi yok.
Adam Türkiye tarihinde böyle bir şey yok.
Yabancı dil biliyor mu acaba Abdullah Hoca?
Türkiye Ligi tarihinde.
Abdullah Hoca acaba yabancı dil biliyor mu?
Allah o kadarını bilmiyorum.
İnşallah biliyordur yani. O kadar iyi bir hocası.
İşkembeden sallamayalım. Yani Avrupa'ya
Bir öğren abi. Bak Fatih Hoca'ya İngilizcesi iyi, İtalyancası iyi.
hak ediyor. Risultante importante.
<laughs>
Ya Nwakaeme olsun yeni aldıklar. Bak Vişka'yı aldılar, ne oldu? Adam gitti Fenerbahçe'de gol attı.
Evet.
Uğurcan nasıl oynadı? 4-1 bitecek maçı Trabzon kazanıyor ya. Böyle bir şey yok yani.
Yok yok kesinlikle yok.
İşte bak ben de bir kaleciyim.
Kesinlikle yok.
Ben de bir yerel kaleciyim. Ve size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazen takımın o kadar iyi olmayabilir. Bazen karşı takım seni bombardımana sokabilir. İşte o anda iyi kaleciysen ve takımını ayakta tutuyorsan, diyelim ki 10 tane gol kurtardın değil mi? O zaman da takımını ateşliyorsun ve takımın da bir şekilde tepki gösterip o golü atıyor. Büyük kaleci olmanın avantajı budur. Kaleciler şimdi gol atmak, gol atıyoruz tamam, gol de futbol. Kalecilerdir asıl kahraman. Çünkü o golleri kurtarıyor.
Evet katılıyorum sana.
O takımını ayakta tutuyor. Ne yaptı Uğurcan? Fenerbahçe Trabzon maçını izleyin arkadaşlar. Ne yaptı Uğurcan? Takımını ayakta tuttu. Takımı reaksiyon gösterdi ve maçı kazandılar. Uğurcan'a neden o golleri yiyorsun diye kimse demezdi. 3 tane 4 tane gol yeseydi.
Ama işte büyük kaleci olmak, Muslera'da da gördük bunu. Altay'da da görüyoruz. Yeri geliyordu Beşiktaş'ta da görüyorduk zamanında. Ersin de gösteriyor. Bak penaltı kurtarıyor, kupayı kazandırdı. Yani kalecilik biraz hassas noktam da. Hakları verilmiyor. Hakları verilmiyor. Daha çok hakların verilmesi lazım.
Katılıyorum sana.
Ne abi bu futbol ne abi?
Katılıyorum.
Gol atmak ve gol kurtarmak değil mi? Gol atanı başa çıkarıyoruz. Adam orada 5 tane gol kurtarmış. Esamesi okunmuyor ya. Şimdi şu adalet midir arkadaşlar? Bir tane maç yapılıyor. Mesela ben de kaleciyim, atıyorum. Ben 10 tane gol kurtarmışım. 10 tane %100'lük gol kurtarmışım diyelim. Ama maçı biz 1-0 yenildik. Şimdi AMK diyeceğim olmayacak. Şimdi takım maçın adamı o golü atan adam mı ya? Maçın adamı benim ben. 10 tane gol kurtarmışım ben. Maçın adamı benim. O karşı takımdaki bir golü atan adam değil.
Şimdi konumuz konu dağılıyor. Konu Trabzonspor.
Uğurcan'dan bahsediyorum. Değerini verin adamın.
Zaten görüyor ama değer görüyor şu anda. Kimse görmüyor değil mi?
Daha fazla hak ediyor.
Ne yapalım peki?
Adam sığmıyor buralara.
Ne yapalım yani?
Görmüyor musunuz?
Ne yapmamızı bekliyorsun?
Adamı şu anda Liverpool'a koysan oynamaz mı?
Oynar. Oynar. Ama ne yapalım yani Uğurcan Çakır için?
Şampiyonu yapıp bu adamı 20'ye 30'a satın gitsin abi. Gitsin dünyayı hükmetsin. Muslera gibi Galatasaray'da bitirmesin. Gitsin harbiden İngiltere Premier Ligi'ne ve orada işini yapsın.
Ben Uğurcan Çakır'ın 3 büyüklerden birini transferinde düşünüyorum.
Hiçbir şekilde istemiyorum gelmesin. Hemen Avrupa derken İngiltere
Beşiktaş'a istemez miydin?
istemiyorum. Niye istemiyorum biliyor musun?
Türk olduğu için.
Uğurcan'a yazık olmasın. Uğurcan'a yazık olmasın abi.
Anladım.
Ersin var. O ite kalka idare eder. Altay var Fener'de.
Okey.
Fenerbahçe'de ite kalka idare eder. Ne Uğurcanlar çıkartırız altyapıya bakarsak. Gitsin gitsin ve Avrupa'ya bir Türk kaleci gösterelim.
Evet. Evet.
Rüştü'den sonra birini gösterelim yani. Yeter artık.
Rüştü macerası pek iyi sonlanmadı ama evet.
Neyse. Trabzon'la ilgili başka söylemek istediğin nedir? Kesin şampiyon olacak gibi geliyor.
Ya ben tabii canım artık kesin yani. Mucize gerekiyor.
Şu anda tarihi de söyleyelim.
Yani bu şu saatten sonra.
Tarih Ocağın 26'sı arkadaşlar. Bu yayını yaptığımızda da 2022.
Yani şu anda Trabzonspor'un şampiyon ya Trabzonspor ancak masada kaybeder şu saatten sonra şampiyonluğu.
Onu da kaybedemez. Yok, onu da kaybedemez artık.
Ben yine de Giderse şampiyonluk masada gider.
Ancak Trabzon ancak kendisi kaybederse. Başka hiç kimse bir şey yapamaz.
Abdullah Avcı faktörü var. Yani ne kadar övsek de şimdi
Çünkü iyi top oynuyorlar. İyi top oynuyorlar. İyi top oynuyorlar.
Başakşehir 9 puan, 9 puanla öndeydi. 12 puanda hatta ya, yanlış hatırlamıyorsam. O 12 puan öndeydi ve şampiyonluğu verdi.
Hocam 8'de kapanır, 18'de kapanır.
Yani kapanabilir.
Bunu duyuyorsun.
Şimdi ama bak şunu söylüyorum.
Kapanır ama bunu yaparsa Trabzon'un kendisi yapar.
Normal bak ama normal şartlarda şu saatten sonra Abdullah Avcı bile faktörü devreye girse, biliyorsun Abdullah Avcı'nın <laughs> sonraki futbolunu, oynattığı futbolu. Ancak masada kaybedebileceğini düşünüyorum.
Göz göre göre de kaybedemez. Yok artık. Beşiktaş nasıl 100. yılı şampiyon olduktan sonra aynı takımla Lucescu döneminde bağıra bağıra şampiyonluğu verdi.
Hı hı, hı hı.
Ya da iki defa Şenol Güneş'le şampiyon olduktan sonra nasıl Pepe'ler, Vida'lar, defansa bak Pepe ile Vida.
Biliyorum onu. Biliyorum. Evet, evet.
Taliscalar falanlar, Abubakarlar, Negredo'lar işte sol açık sağ açık uçan kaçan Quaresma'lar, Babel'ler varken nasıl kaybetti? Buradan kaybetti Beşiktaş. Kafada yapamadı. Önce mental olarak hazırlanmak gerekiyor diyorum.
Ama şunu bir kabul edelim. Türkiye'deki futbol temiz futbol değil.
Öyle canım. Lobiler, masalar, el altından işler.
Ha, bir takım 15 puanda 15 puanda önde olsa, 18 puanda önde olsa kapanabileceğini düşünüyorum. Kusura bakma arkadaşım. Ben ülkemde temiz futbol olduğuna inanmıyorum. Bir takımı vezir de derler, rezil de derler. Masada dönebilir yani bu işler.
Ben de şunu düşünüyorum.
Ben
Trabzonspor ancak yenilirse
şu saatten sonra inşallah
söyle.
inşallah dediğim gibi olmaz. Başka diyeceğim bir şey yok yani.
Ben de şunu söylüyorum. Eğer kaybederse sadece mental olarak konsantre olamazsa kaybeder.
İyi. Güzel.
Ben de bunu düşünüyorum.
İyi.
Sezon sonunda da bir daha video çekeceğiz. Göreceğiz.
Türk futboluna hani güvenmem böyle hoşuma gitti. Keşke ben de senin gibi güvenebilsem. Demek ki Amerika'da yaşayınca öyle rahat konuşuluyor galiba yurt dışında olunca.
Yurt dışını karıştırma şimdi.
Ama ben Türkiye'de temiz futbola güvenmiyorum.
Biz hala her gün izliyoruz yani.
Trabzonspor umarım şampiyon olur. Gerçekten kalpten istiyorum şampiyon olmalarını. Bakalım.
Olsunlar tabii. Olsunlar. Büyük takımlar, üç büyükler ne kadar da çuvalladıysa bu fırsatı bilip asıl büyük benim, asıl büyük benim deyip sahneye geri dönecek.
Gecikmeli
Ve şunu diyecek. Bebeleri pistten alalım.
bu şampiyonluk gecikmeli şampiyonluktur. Onu da söyleyeyim.
2011 mi demek istiyorsun?
Maalesef gecikmeli şampiyonluk.
Alsınlar.
Yapacak bir şey yok.
Haklarıdır. Trabzonspor'a başarılar diliyoruz.
Haklı.
Ve diğer konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Çok sıcak gündemler var. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.